İçim Şef krema benim de mutfaktaki lezzet sırrım oluyor. Kışın sıcak, yazın soğuk olarak tüketilecek nefis bir çorba. Zencefilli havuç çorbası yapıyoruz. Malzemelere bakıyoruz. iki yemek kaşığı içim tereyağı, bir kiloya yakın havuç, bir sap zencefil, bir adet muskat, bir diş sarımsak, bir büyük soğan, yarım bardak arpacık soğanı, iki litre sebze suyu, baharat olarak da kimyon, çemen otu, tabii ki tuz, karabiber, bir tatlı kaşığı kuru nanemiz var. Zeytinyağı kullanacağız. iki paket İçim Şef krema kullanacağız. iki yemek kaşığı tereyağıyla başlıyorum. bir yemek kaşığı zeytinyağı. Yağ ısınırken soğanları kesiyorum. Soğanı gelişigüzel kesiyorum. Havuçla devam ediyorum. Bebe havuç kullanıyorum çünkü daha aromatiktir. İkiye keseceğim. Büyük havuç kullanıyorsanız üç parçaya, dört parçaya kesebilirsiniz. Bu büyüklükte bir zencefilim var. Zencefil aromatik olduğu için çok kullanmayacağım. Bir sarımsağı eziyorum kokusu çıksın diye. Kırmızı bıçağımla bastırmak suretiyle. Şimdi soğanları kızgın yağ atıyorum. Havuçları atıyorum. Zencefiller ve bir diş sarımsağı son olarak ekliyorum. Karıştırmaya başlıyorum. Kavrulurken baharat ilavesini yapacağım. Bir çay kaşığı çemen otu tohumu ve bir tatlı kaşığı da kimyon tohumu. Sebze suyunu ekliyorum. Tencerenin kapağını kapadım. En az on beş yirmi dakika döküm tencerede kısık ateşte hem sebzeler yumuşayıncaya hem de aromalar birbirine karışıncaya kadar pişireceğiz. Evet, bakalım ne durumda sebzeler. Robottan geçirmeye başlıyorum. İpeksi kıvama gelmeden son bir dokunuş yapacağız. Tuz ve karabiber. Evet, kıvamı çok güzel oldu ama henüz tam ipeksi değil. İçim Şef krema da girdikten sonra gerçek ipeksi doku, ipeksi kıvamı elde edeceğiz. Evet, bir tutam muskat. Çok kullanmamak lazım. Ayarınca muskatı da ekledim. Çorbam bitti. Şimdi üzerine güzel bir dekor yapacağım. Tereyağı, nane ve İçim Şef krema kullanarak.
Tarifi denediğinizde mutlaka yorumlarınızı bizlerle paylaşın. Diğer tarifler için İçim'in YouTube sayfasına abone olmayı unutmayın.